Biz 4-5 gündür senin düğün fotoğraflarını konuşuyoruz ve soruyoruz. Enes Batur gerçekten evlendi mi yoksa bu bir film senaryosu mu?
<laughs>
Çünkü niye? Takipçilerin de yazıyor. O zaman yüzüğü göstersin, alyansı nerede diye.
Yüzük evde kaldı.
Yüzük evde kalmış efendim.
Ya da diyorlar ki evlilik cüzdanını niye getirmedi falan filan.
Yüzük genişledi. Yüzük genişledi, düşüyor parmağımdan.
Yüzük evet. Zayıflayınca tabii yüzük de.
Vallahi düşüyor. Bantlamıştım da saçma durur diye getirmedim.
Ciddi misin?
Evet. Niye ki? <laughs> Küçülttüreceğim de küçülttürene kadar dursun.
Sen Enes herkesi ikna edebildiğini düşünüyor musun?
Ne için?
Evlilik, evlendiğinle ilgili.
Yo, edemedi. Hayranları, takipçileri hala inanmıyor.
Ha belki onun, belki
Bak düğün var işte. <laughs> Saçımı yaptırmış.
Damat tıraşı.
Damat tıraşı olmuş. <laughs>
o da gelin makyajı yaptırıyor. Evet.
Daha ne olsun ya?
Evlendiniz mi evlenmediniz mi bilmiyoruz ama çok yakışmışsınız birbirinize.
Teşekkür ederiz. Düğün konvoyumuz bile var.
Damla çok güzel bir kız. Aynı zamanda filmde de oynuyor bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Aslında evlendiler mi evlenmediler mi tartışması nereden çıktı? Senin elektronik olarak arkadaşlarına yolladığını söylediğin davetiye ile nikah görüntülerindeki iki genç kızın adının farklı olması.
Biri Tulubacı, diğeri de Damla.
Oradan tutturdular.
Ben Tulumbacı diyordum ismini paylaşmayayım diye. Davetiye basınca da paylaşmadım asıl açıklanana kadar.
Aha.
Ben dedim buna bir isim lazım gerçek ismini vermeyeceksek.
Evet.
M'yi kaldırdım ortadan, Tulubacı oldu. Yani bu büyük bir şifre değil. <laughs>
Sen ona ne diyordun?
Tulumbacı diyordum ismini paylaşmak istemeden önce.
Tulum.
Çünkü Yıldırım nikah ya bunlar hep.
Evet.
Yani sadece tamamen olduktan sonra öğrenin istedim o yüzden.
Evet, peki bu konuda çıkan yazıları takip ettim. Örneğin bugün de Ali Eyüboğlu yazmış Milliyet'teki köşesinde.
Yok. Ne yazmış? Ben <laughs> görmedim.
Şöyle, şurada.
Burada.
Şimdi burayı kapatıyorum arkadaşlar. Siz televizyondan izleyin.
Kapatma. Niye kapatıyorsun? Kalsın.
Size yönlendiriyorum, televizyondan izlesinler.
Ben de hayır, ben de buradan yorumları okuyorum da o yüzden.
He. Hadi bakalım gene iyisiniz.
<laughs> Yazın
<laughs>
Şimdi Ali diyor ki Enes Batur'un takipçileri ne zaman evleneceksin diye sorduğunda yaptığı açıklama neydi?
yazın yazın okuyacağız.
Abone sayım 10 milyonu bulduğunda evleneceğim.
Ali Eyüboğlu beni takip ediyor.
Böyle bir şey dedin ama değil mi sen?
Abone mi acaba bana? Ya abonem Ali Eyüboğlu. Güzel. <laughs>
Enes böyle bir şey söyledin değil mi? Abone sayım 10 milyon olunca evleneceğim dedin.
Söyledim. Evet.
Ve 10 milyon olduktan sonra da bu düğün görüntülerini servis ettiniz.
Ne kadar şeyim, R yapmayan bir erkeğim.
Ve diyor ki videoda hangi <laughs> belediye başkanının verdiği yetkiyle nikahı kıydığını belirtmeyen nikah memuresi niye ebeveynlerinin adlarını pas geçip direkt gelin ve damadın isimlerini sordu?
Evet, devam edelim.
Belediye başkanının Instagram'ını da koysaydım abone olsalardı. <laughs> Yani ne istiyorlar yani? <laughs>
Batur'un paylaştığı video evliliğinin kanıtı değil, filminin reklamı.
Hadi ya, Ali Eyüboğlu bütün şeyi, şifreyi çözmüş ya. Ne yaptın be kral be? Şimdi yıktın ortalığı ya.
Evet.
Gizemi çözdün. Ne yapacağız şimdi?
Bitti, bitti.
<laughs>
Sırrın çözüldü.
Yok, şaka gibi bir şey yani. Ben okumadım da şey de yapmadım. Bilmiyorum.
Evet ve 22 Mayıs 2019'daki nikah davetiyesinde Cem Deniz Abacı'nın kızı Tulu Bacı ile evleneceği yazılı. Oysa nikah videosundaki gelin 31 Mayıs'ta vizyona girecek Enes Batur Gerçek Kahraman filmindeki rol arkadaşı Damla Aslanalp.
Tulubacı. Ya dedim ya Tulubacı diye biri yok. Onu ben uydurdum. Ya Tulubacı onun nickname.
Evet.
Kod adı mı?
Hani sosyal medyadaki ünlüler gibi bilirsiniz.
Kod adı.
Mesela Yusuf'un kod adı var. Benim aslında adım Enes Batur Sungurtekin ama Sungurtekin'i kullanmıyorum. Benim Enes Batur kod adım.
Peki sana daha direkt soralım. Evlendin mi?
Tabii niye olmasın? Yapamaz mıyız biz? Bak. Bak imza atıyorum orada.
Evet, imza atıyorsun ama filmde rol gereği de imza atabilirsin.
Ayağıma basıyor.
Ayağına basıyor.
Aile cüzdanımız var.
Nikah cüzdanı.
Akrabalar. <laughs>
Yani bunun altından gene bu sevimli gülüşünde bir şaka çıkacak gibi geliyor.
Allah'ım çok iyi ya.
Bize de öyle geliyor.
Bize de öyle geliyor Enes.
Evlenemez miyim? Yasak mı?
Evlenebilirsin de hayır, asla yasak değil.
Ailen yok gibi.
21 yaşındaki Enes evlen.
Pek inandırıcı gelmiyor mu?
Aa.
Gelmiyor.
Olsun.
Ha?
<laughs>
<laughs>
Aileler ne dedi bu işe?
Yani biraz tedirgin oldular tabii ama sonuçta kararımıza saygı göstermeleri lazım.
Onlar da gerçek mi doğru mu diye soruyor mu?
Geldiler mi peki?
Bilemezsiniz, göstermedik burada belki de.
Belki de filmde göreceğiz.
Tanıyamazsınız. Amcam var, dans ediyor. Paraları da cebine doldurmuş. <laughs>
Amcan zaten büyük oyuncu. Hepinizi sollamış vaziyette.
Bir gün biz amcanı alalım aslında yayına. Ha?
Olur, alırız.
Amcanla gelseydin keşke.
O galaya gelecek. Galada görürsünüz. Galaya gelirseniz. Bak, pastamızı da kestik.
Kızın da güzelliği tabii dikkat çekici bir güzelliği.
Sen bizi sanki trollüyor gibisin böyle. Ha? Bir kandırıyor gibisin bizi.
Ne alakası var? <laughs>
Bilmiyorum. <laughs> Yani çok net bir şekilde yani sanki konuşmuyorsun. Biraz daha arada bırakıyorsun.
O meyve suyu ya.
Bir de şöyle bir şey var.
<laughs> Sansür gelmiş ama.
Evlenmediler ama birbirlerine aşık oldular. Bu doğru mu?
Yani bilemeyiz.
Derin bir nefes çektiğine göre bu kısmı doğru. Ben yakıştırdım sizi
Bilemeyiz.
Evet, yakıştırdık.
birbirinize.
Hatta sizin videoyu neyle vermiştik?
Yakıştırdıysanız ne güzel.
Kenan Doğulu'nun şarkısıyla vermiştik.
Evet, evet. O klip hazırlanmıştı zaten.
Pek de güzel. Bir daha bir nikah yaparsanız o müzikle yapabilirsiniz yani.
Birdenbire hayatımın tümü oldun.
Hangi müzik? Ha, klasik.
Öyle bir klip hazırlamışlar sizin için.
Evet.
Ben görmedim. <laughs>
Arkadaşlar hazırlamıştı.
Peki arada bir 8 yaş var.
Olabilir.
O bir sıkıntı oluyor mu böyle bir?
Yo.
Seninki peki görür görmez bir aşk.
Siz ne araştırdınız? Bir haberlerde şey çıkmıştı.
Ne?
Tulubacı şurada okuyordur, şurada doğmuştur. Nerede uydurdunuz bilmiyorum. Siz mi yaptınız bilmiyorum ama
Yok, biz
Yok.
ha,
yapmadık.
Aa.
<laughs> birkaç haber sitelerine rastgele bir resim koymuşlar.
İnternet sitelerinde öyleydi.
Ben de rastgele bir resim seçmiştim.
O da güzel kız diye arayınca o resim geliyor.
Evet. Ya şimdi şöyle. Damla'nın gözüne yakınlaşınca ve yandan bakınca aynı birebir oluyor. Ben de hiç onun fotoğrafını çekmekle uğraşmadım. Ona benzeyen iki kişiyi kullandım.
Gerçekten mi evlendin?
Ya söylüyorum inanmıyorsunuz, ne diyeyim yani. <laughs> Ben söylüyorum inanmıyorsunuz.
Bak iki kere sordum.
Seyircilere soralım.
Burada arkada video oynuyor, ben dans ediyorum.
Seyircilerimize soralım. Siz tatmin oldunuz mu?
Onlar da emin değil.
Enes Batur'un açıklamasından tatmin oldunuz mu? Sizlere de, senin takipçilerine de soralım.
Ben niye kanıtlama gereği duyuyorum ki?
Bakalım onlar da yazıyorlar.
Damla'ya da aynı sorular geliyordur. Ne cevap veriyor Enes?
Kral fena araştırmışlar. Çok üstüne geliyorlar demiş.
Ne kadar aşk doluyuz. Bak. Ya da oyunculuk mu bunlar?
Yok, biz şunu duyduk.
<laughs>
<laughs> Evlilik yok ama arada gerçekten bir yeni başlayan bir aşk var.
Kimde duydunuz?
Bunu duyduk.
Duyuyoruz canım. Sen nasıl takipçilerinden besleniyorsan biz de bir yerlerden besleniyoruz. Geliyor haberler yani.
Bence evlenmedi. Bak yazıyor şimdi senin. Hayır evlenmedi.
Ben diyorum aşk doluyum diyorum. İnanmıyorsunuz.
Peki senin hayranların bu işe bozulmadı mı, genç kız hayranların?
Bozuldu mu?
Daha 21 yaşındasın.
Ya bozulanlar var, mutlu olanlar var. Yani onlar da emin değil. <laughs> Ama bunun %100 kesinliğini galada söyleyeceğim.
Bence.
Gala canlı yayında.
Galada canlı yayında,
Yani ne günü söyleyeceksin? Gala 31 Mayıs'ta değil mi?
Gala yok.
yok çarşamba günü,
Çarşamba günü.
O filmin ikinci günü. Biz aslında 30 Mayıs'ta çıkarıyoruz filmi.
Evet.
Ama önceden 31 Mayıs diye duyurmuştuk. Çünkü 30'a almamızın sebebi yoğun bir ilgi oldu. Biz de dedik ki bir gün önceye alalım.
İstek var.
30 Mayıs'ta çıkaralım filmi.
Perşembe günü vizyona giriyor.
Yani Perşembe. Perşembe genelde çıkmıyor ama biz ilgiden dolayı Perşembe çıkardık.
Sen gerçeği açıklarken Damla da yanında olacak mı?
Evet, galada.
Peki Damla...
Mesela buraya gelmedi. Galaya gelecek.
Evet. Peki Enes, Damla'yla nasıl tanıştınız?
Sabah çünkü. Hı?
Nasıl tanıştınız?
Damla ile ben nasıl tanıştığımızı anlatmıştım aslında. Filmin seçmeleri vardı.
Evet.
Oraya gelmişti. Oradan başladık falandır filandır, oyunculuk falan filan aman.
Hı.
O ne güzel anlattı. Çok güzel anlattı.
Falan filan.
Ya öyle tanıştık. Film seçmelerinde tanışmıştık. Bir sürü oyuncu vardı. Ünlü oyuncu vardı.
Neden seçtin onu?
Yok o şu kadar takipçiniz var. Yok bu kadar takipçiniz var. Ben onu seçtim.
Niye?
Söyleyemem onu. Ha bilemem. Söylüyorum, inanmıyorsunuz.
Yani konuşmasından mı etkilendin?
Evlendim yani. Daha ne istiyorsunuz?
Ne bileyim işte fiziki güzelliği mi çekti seni?
Ya şimdi ben şuna da inanıyorum. Hiçbir zaman fiziki güzellikle bir insanla evlenemezsin. Çünkü saçmalık, fiziki güzellik maksimum bir ay sonra geçen bir şey.
Evet, o gelip geçici.
Aferin bu yaşta. Bravo. Ha.
Yani bir ay, yani fiziki güzellik no yani. Yani senin için bir anlam ifade etmiyor. Dünyanın en güzel kızını getir. Daha önce bütün çirkin kızlarla çıkmış ol. Dünyanın en kızıyla 2-3 ay geçir. O senin için normal gelmeye başladıktan sonra bitiyor zaten.
Hı.
Hani öyle bence.